Doğan Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games videosu çekiyoruz. Yanımda kimse yok. Bu kez ilk videom olduğu için Hunger Games videosu çekmek istedim. Yeni kanal zaten. Umarım beğenirsiniz. Oyun başlayacak. 10 saniye sonra ben yine videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, 10 saniye kaldı sayılır. Video ile oyunu karıştırıp duruyorum. Oyun başlıyor. Direkt ortaya gitmeyeyim de. Şurada da güzel chest. Tecrübe iksiri. Başka bir şey yok zaten ya. Güzel bir şey. Deriyi de atsak. Elimde kaldı. Burada bir şey yok. Bir yürü git lan. Uf, ne boostu lan. Ha, tamam. Bu gitsin. Şunu atalım. Heh, Ender chest. IMG map'indeyim arkadaşlar. Şöyle aslında deriler böyle çıkacak da şey mi yapılırdı? Of. Bakın kralı. Şunları at ya. Ama şöyle gideceğim. Kılıcımın olduğunu anlamasın, kaçmasın hemen. Bu gelsin lan. Oo, düştü. Yeah. İlk adamı kestik. Sayılır. Hani adamı yere attık. <laughs> Nasıl çakıldı. Neyse, şöyle devam edeceğiz. Yine bu şey geldi. Yürü gitsin bu. Kim lan bu? Neyse. Bunu da inşallah yere <laughs> düşürürüz. Yere düşürmeyi çok seviyorum. Ama işte itemleri gelmiyor, o sorun. Mesela şimdi yere düşmeseydi, öyle kesseydim ne güzel taş kılıcı benim olacaktı da. Bir yandan da eğlenceli oluyor. Şu adamı da keseyim biraz. Bu da yumruklu. Şunu da kestim. İçinden pişmiş somon balığı çıktı. Armor da çıkmadı. Tamam, burada bir şey yok. Hadi lan. <laughs> Kemik tozu yapacağım. Tamam. Ya da boş ver ya. Üf. 2'yi al. Tamam, şöyle iyi.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir kesişlerde iki tane adam kestik. Adam buradaki şeyi almamış. Şöyle yapalım. Devam. <clears throat> Sesim de kısıldı zaten. Öyle bir şey oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle tahta kılıcı da alalım. Altın kılıç hemen kırıldığı için. Şöyle. Potu da tak. Tamam, devam. Adam var. Kesek bunu da kesek ya. 3 adam keseriz, ne güzel. Gel lan buraya. O kestim, vallahi kestim. Bu helal. O helal bana. GG. GG GG. Adam noob herhalde. Ben de çok iyi adam kesemiyorum herhalde ya. Çünkü adam noob bence. Taş kılıçlıyken yenildi. Ne yapacağım ben ya? Bir şey yapacaktım herhalde. Yok, yapmayacaktım. Şunları, buğdayları ekmek yapalım. Çok da yemeğimiz yok zaten. Şöyle mi olurdu? Bilmiyorum ya, buğdaydan ekmek yapılıyor herhalde. Unuttum ben bunu ya. Neyse arkadaşlar, devam. Başka adam canım gitmeyene kadar, ay canım dolana kadar adam gelmese iyi olacak. Kaç kişi kaldık acaba? Of, çok kişi. Korkuyorum ben. Neyse şöyle gideyim ben. Şöyle adam varsa. Adam olur. Abi donorlar var ya. Donor da var. Donorlar pro olduğu için zaten yenilme imkanımız fazla olacak herhalde. <clears throat> Uf, sesim çok kötü. Of, bir yerde patlama oldu abi. Vallahi patlama oldu. Abi yine patlama oldu. <laughs> Hello falan geldi server'a. Ne oluyor lan? Kim patlatıp duruyor bunları? Ya kim bu bela ya? Ya herhalde kask ve chestplate falan vardı da. Aha şuna bir dalayım.
Al al al. Ah, hadi bir tane daha lan. Oh yeah. Zincir kaskı al şimdi. Zincir. Tamam. Aha, chestplate var da adam gelmesin. Altın chestplate var. Deri de var da şu an. At, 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 at. Ya at. At, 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 at. At abi, at abi. Hadi, hadi lan. Aha, altın geldi ya. Ya kahretsin. At, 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 at. Abi deathmatch, deathmatch. Ne yaptım ben? Abi deri ceketi giymek zorundayım. Ah kahretsin ya. Deri ceketi giymek zorunda kaldım. Neyse, kaç kişi var? 5 kişi deathmatch. Başladı da. Şunlar bir kapışsın bakayım. Dur şunlar kapışsın ya. Bekleyeyim şurada. İtemlere bakacağım. Of neyse tamam. Gözükmeyeyim ne. Aha adam geliyor. Adam geldi. Ah bana geldi. TNT'ler havada uçuşuyor beyler. Hadi şu adam şunu kessin. Tamam kesti abi. Ben de şunu keseyim. Uf uf. Yuh. Deve deve. Hadi kes onu be. Üf. Az canı kalsın. Benim de zaten canım az. Dalsam ne olacak? Geleni patlatırım. Gelmeyin lan. Ya abi lütfen kendiniz kapışın ya. Üf. Hadi kapış kapış. Allah abi geliyor. Kahretsin. Gelme lan. Patlatırım. Of kaç. Oh shit. Oh shit. Oh tamam.
Tim, tim. Tim şerefsiz. Aa. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.